Yeah. Bıdı bıdı sözler ile geliyorum. Beni sevmediğiniz için video çekiyorum. Yaptığım videoların yarısı tuttu. Şimdi görün bakalım kim kimi gömdü. Bıdı bıdı sözler ile geliyorum. Şimdi görün bakalım kim kimi gömdü.
Efsane ekler çekiyoruz video. Günde 5 kere. Sevmeyin zaten, çok da umurumda değil.
Evet, sıra bende. Tek tek gelin. İsterseniz hepiniz gelin. Hepinizi sıra sıra teklerim. Evet evet, sıra bende. Tek tek gelin. İsterseniz hepiniz gelin. Hepinizi teklerim.
Adım İdil. Herkese bela olurum. Beni çekemiyorsunuz. Ayten taksın.
Evet, sıra bende. Tek tek gelin. İsterseniz hepiniz gelin. Hepinizi sıra sıra teklerim. Evet, sıra bende. Tek tek gelin. İsterseniz hepiniz gelin. Hepinizi teklerim.
Efsane ikili çekiyoruz video. Günde 5 kere. Sevmeyin zaten, çok da umurumda değil.
Bıdı bıdı sözler ile geliyorum. Şimdi görün bakalım kim kimi gömdü.
Adım İdil, herkese bela olurum. Beni çekemiyor, Ayten taksın.
Yeah. Bıdı bıdı sözler ile geliyorum. Beni sevmediğiniz için video çekiyorum. Yaptığım videoların yarısı tuttu. Şimdi görün bakalım kim kimi gömdü.
Bıdı bıdı sözler ile geliyorum şimdi. Görün bakalım kim kimi gömdü.
Bıdı bıdı sözler ile geliyorum şimdi. Görün bakalım kim kimi gömdü.
Benim adım İdil. Herkese bela olurum. Beni çekemiyorsunuz, Ayten taksın.
Yaptığım videoların yarısı tuttu. Şimdi görün bakalım kim kimi gömdü.